Deva Partisi İl Başkanlığı olarak arkadaşlarımızla beraber Mece ailesine taziye ziyaretinde bulunduk. Dün üç kardeş suya girerken boğulmuşlardı ve bugün taziyeleri vardı. Suda boğulmalara karşı devlet ne yapabilir ki diye akla gelinebilir. Ama bir iktidar bütün tasarruflarında insanı ve hayatı merkeze almıyorsa elbette ki devletin bir sorumluluğu olacaktır. Aynı şekilde daha önce de bir çağrı yapmıştık. İnsanların psikolojisi bozulmuşsa, sosyal krizlerden etkileniyorsa, intihara kalkışıyorsa, gencecik bedenler toprağa giriyorsa bunda elbette yöneticilerin vebali ağırdır. Buna karşı bir çağrımız, ertelenemez bir çağrıdır bu. Daha önce de defalarca dile getirdik. Bu problem çözülmeyinceye kadar tekrar dile getirmeye devam edeceğiz. Evet, Fırat'ın kenarında bir koyun kayboluyorsa bunun sorumluluğu devlette ise aynı şekilde Fırat'ta boğulanların sorumluluğu da yine bu devlette olmak zorundadır. Buna karşı ne yapılabilir? elli beş derece sıcaklıkta insanlar serinlemek için suya girmek zorunda kalıyorsa, sadece polisiye ve güvenlik tedbirleriyle elbette bunun önüne geçilemez. Ancak insanların rahat yüzebileceği bir sürü yere israfça milyar dolarlarca para harcanıyorsa elbette serinleyebileceği yerler de olmalı. Elektriksiz yaşıyorsa Atatürk Barajı'nın kıyısında insanlar, yine Atatürk Barajı'nın kıyısında susuz kalıyorsa bu elbette kötü yönetimle ancak açıklanabilir. Bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. elli beş derece sıcaklıkta elektriksiz kalıyorsa insanlar, susuz kalıyorsa bunun sorumluluğu elbette ve elbette kötü yönetimle açıklanabilir. Bir kez daha ve acilen insan yaşamını odağa alan, merkeze alan bir yönetim şekli gerekir. Bu nedenle yaşamı önemsediğimizi, vefat edenlere Allah'tan rahmet dilediğimizi bir kez daha yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Aynı şekilde son iki gün içerisinde yedi kişi Şanlıurfa ve ilçelerinde intihar etti. Buna karşı da daha önce bir çağrıda bulunmuştuk. O çağrımızı da yineliyoruz. İnsanların normal bir psikolojiye dönüşebilmesi için gerekirse bu konudaki ruh sağlığıyla ilgili iletişim kurabilecekleri, başvurabilecekleri merkezlere erişimin sağlanması lazım. Tekrar vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Bütün yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Ama bu feryadın artık duyulması lazım.